Muymuş otelin yeni sahibi?
Evet, Engin Akarcalı.
Ay çok yakışıklıymış.
Burcu.
Ama evli.
Benim de haberim yoktu ki yani. Ya ben nereden bileyim?
Sonuçlar temiz çıktı Burcu.
Bana niye öyle söylüyorsun ki?
Merak...
Aa! Burnum, burnum gitti ya. Önüne baksana. Ay kovulacak.
Farkındaysanız bana çarpan sizsiniz.
Telefonum, asıl telefonum gitti. Al işte kırıldı telefonum. Kapağı mapağı her yeri çıktı. Kenarında çizik yoktu, bu çizildi falan da şimdi. Şimdi ben bunu tamirciye versem on günde mi yaparlar, beş günde mi yaparlar artık kim bilir ya. <laughs> Oley çalışıyor. Ama şimdi bu sonradan bozuluyor. Bunlar böyle bozulmadı zannediyorsun, sonra pat diye bozuluveriyorlar.
Hazır çalışıyorken aç istersen.
Açıyorum açmam sana ne be?
Ben sizi bir yerden hatırlıyorum ama... Daha önce tanıştık değil mi?
E, hatırlamıyorsunuzdur. Hatırlamadınız. Hatırlamak değildir o. Hatırlamadınız. Yok.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın böyle daha gelir gelmez. Otelimizin çalışanıdır kendisi. Gereken neyse yapılacaktır efendim. Hiç merak etmeyin.
Hayır. Hiçbir şey yapmanızı istemiyorum. Bundan sonra da böyle saçma sapan sebeplerle insanların ekmek parasıyla oynamayı aklınızdan bile geçirmeyin. Tamam mı?
Emredersiniz efendim. Buyurun.